Hoş geldiniz. Daha önce de konuşmuştuk. Güzel bir kitabınız vardı. Bu ise yeni kitabınız ve İngilizce ve Amazon'dan yayınlanıyor. Tebrik ediyorum öncelikle.
Çok teşekkürler.
Bana en çok sorulan, bu kararı nasıl verdiniz? Bu kitabı niye yazdınız? Bu ben çok hoşlanmadığım bir soru ama bir klasik soru herhalde. Bu kitabı hangi ilhamla, niçin yazdınız?
Açıkçası hani kitapları neden okuruz? İlham almak için okuruz. Ben de ilham vermek amacıyla yazdım ama bunun tabii bir hikayesi var. Geçmiş kurumsal hayattaki yöneticilik tecrübem. O sırada karşılaştığım özellikle kadın yöneticilerin yukarıya doğru çıkarken benim ya da arkadaşlarımın yaşadıkları engeller diyeceğim, zorluklar diyeceğim. Sonrasında da son 16 yıldır 50 ülkede kadın ve erkek liderlerle çalışıyorum. Benim zamanımda işte 30 yıl önce, 16 yıl önce yaşanan çeşitli sorunların bugün hala devam ettiğini görüyorum.
Yayılmış vaziyette.
Kesinlikle ve örgütsel psikoloji master yaptığım sırada 4 yıl önce bana profesörüm hani hangi konuda tezini yazmak istersin, projeni yapmak istersin dediğinde hani ilk söyledikleri şey şudur. Çünkü etrafınızda sizi zorlayan, sizde merak uyandıran nasıl bir konu var? Bunu ele alabilirsiniz. Ve çarpıcı bir şekilde kadın liderliği. Çünkü o sırada okuduğum, fark ettiğim şeyler arasında üst düzey yöneticilerde kadınların erkeklerle eşit temsiline ulaşmamız 136 yılı alacak. Bunu gördüğümde bununla ilgili bir şeyler yapmak lazım. Ben bir koç olarak, kurumlarla çalışan bir koç olarak bunu kendi alanımda yapıyorum ama bunu çok daha genel seviyede anlatmam lazım diye düşündüm. Bu üç hikayenin birleşimiyle oluştu bu kitap.
Çok güzel. 2015 yılında Kadın 20'yi kuralım G20 için dediğimde uzmanlar geldi. Ne söyleyeceksiniz dedi. Kadın liderliği dedim. Adam kahkaha attı. <laughs> Kadın liderliği olmaz ya, o daha çok var oraya, geçin bunu. Ama o 2015-2025 bu 10 yılda görüyoruz kadın liderliğini. Bir de ihtiyaç var. Yani yemek masasında aile karar verirken kadının bir şey söylemesi o aileye katkı. Neden ülkeye katkı olmasın, neden şirkete katkı olmasın? Çok önemli kadın liderliği. CEO sayımız gittikçe arttı, gittikçe arttı. Bu da çok güzel ama Daha da artmak zorunda.
Kesinlikle kadın liderliğin artmasının özellikle şirketler için çok büyük bir önemi var. Çünkü yapılan araştırmalar gösteriyor, üst pozisyonda daha fazla kadın lider olan şirketlerde çok ciddi ciro ve karlılık artışı var. Baktığınız zaman inovasyon alanında çok daha ileride olduklarını görüyoruz. Kültürleriyle ilgili çok daha kapsayıcı ve çeşitliliğe değer veren şirketler haline geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla aslında kadın liderliğini yukarıya taşımak demek stratejik bir olgu. Şirketlerin stratejisiyle ilgili bir şey. Sadece hani çeşitlilik adına yapılmış küçük bir hareketten bahsetmiyoruz. Demin neden İngilizce dediniz, kitabı yazdınız? Ben çok şanslıyım bir koç olarak. Hem Asya ile çalışıyorum, hem Orta Doğu ile çalışıyorum, hem Avrupa ile hem Amerika ile. Ve bütün bu zorlukların kıtalar arası hala aynı seviyede olduğunu gördüğümde benim ilk çıkış dilimin İngilizce olması gerektiğini düşündüm. Bir de şöyle pratik bir konu var, bilmiyorum siz de yaşadınız mı? Türkçe kitap yazdığınızda İngilizceye çevirecek çevirmen bulmanız çok zor. Ancak İngilizce yazdığınızda Türkçe'ye çevirecek editör bulmanız çok daha kolay oluyor.
Çok hoş bir tespit.
İlginç bir deneyim yaşadım çünkü ben ilk kitabım İçimdeki Lider'le ve dedim hani daha fazla kişiye ulaşmak istediğim için İngilizce yazdım. Ama buradaki konu evet, dönüşümcü liderlik için bizim kadın liderlere ihtiyacımız var üst yönetimde.
Çok kilit bir kelime söylediniz. Oradan devam edelim. Dönüşümcü liderlik. Yani bizim biraz dönüşmemiz lazım. Çok kalıplarımızdan sıyrılmazsak çok güncel olamayacağız. Karar mekanizmalarımızda karara alıp ne yaptığımız, nasıl uyguladığımızda her yerde, hele şirketlerde, yani ülkelerde de tabii de politikaya çok girmeyelim. Ama şirketlerin ihtiyacı, farklı bakış nedir? Şimdi meşhur bir şey var. Ben yönetim kuruluna ilk girdiğimde 9 kişi vardı ama ilk yönetim kurulu toplantımda 13 kişi vardı. Misafir üst düzey yöneticiler vardı yurt dışından. 13 kişinin içinde tek kadındım. Ve durmadan değilse de en aşağı 4 tane yanlış karar alındı o toplantıda. Ben sesimi çıkaramadım. Sonra tutanağı yazan ben olduğum için böyle dendi ama bu böyle denmemeliydi. Çünkü bizim ülke kurallarına aykırı, bu zaten yapılmış bir şey. Hani orada ya biz o dediğinizi yaptık deyip lafa karışamıyorsunuz kadın olarak. Ama Bunlara ihtiyaç var. Sonra ülke müdürüm dedi ki, sana koltuk verdik, o koltuk senin, söyleyecektin onlara. Dedim bir daha sefere söyleyeyim, emin olamadım söyleyeceğim mi yoksa sadece tutanak mı tutacağım? Tamam, davet ettiniz yönetim kuruluna, yönetim kurulu üyesi ilan ettiniz ama yine de emin olamadım ben orada konuşacak mıyım? 14 tane erkeğin olduğu, 14 kişinin olduğu, 13 tane erkeğin olduğu bir ortamda kadının bir şey söylemesi, yanlış yapıyorsunuz demesi hakikaten zor bir şey yani bu deneyimle tespit. Ama transformational leadership veya dönüşümü yaratmak için muhakkak kadının konuşması lazım. Ne diyorsunuz kitabınızda bununla ilgili?
Şimdi iki tane konu var aslında. Birincisi dönüşümsel liderlik ve daha işlemsel liderlik diyebiliriz. Bir tanesi kadınlar özgün yetenekleri sayesinde dönüşümcü liderliğe çok daha yakın. Empatik güçleri, işbirliği becerileri onların bu konuda farklılaşmasını sağlıyor. Üst yönetimde kadın olduğunda koçluk ve geri bildirim kültürü çok ciddi şekilde ilerleyebiliyor. Beraber vizyon yaratma ve buna uygun planlar geliştirmeyi organizasyonda ekip olarak yapmak çok daha ön plana çıkıyor. Bu koçluk ve geri bildirim kültürü gelişen bir organizasyonu oluşturuyor. Kadınlar bu konuda kesinlikle, araştırmalar da bunu gösteriyor, çok daha iyi. İşlemsel liderlik dediğimiz transactional liderlik daha fazla performans kriterleri ve ödüllendirme sistemiyle.
Bunu yaptın mı? Bu tamam mı?
Evet. Evet ve bu noktada erkekler çok daha iyi. Aslında benim söylemek istediğim şey biri diğerinden daha iyi değil de ikisi beraber nasıl olabilir? Yönetim kurullarında kadınların eşit temsili, hani bütün şirketlerin CEO'su kadın olsun ya da en az yarısı kadın olması anlamında da değil. Günümüzde CEO'lar tek başlarına yönetmiyorlar. İyi bir şirketten, sonuçları iyi olan bir şirketten, sürdürülebilir şirketlerden bahsediyorsak zaten liderlik ekibi şirketleri yönetiyor. Bu noktada kadınların eşit temsili bu dönüşümü sağlayabilecek ortamı yaratıyor. Benim anlatmaya çalıştığım aslında kitapta bu. Ve bunun için tabii kadınların üstüne düşen şeyler var. Motivasyonlarını bu konuda sorgulamak gibi. Yani beni yukarıya, neden ben yukarıya çıkmalıyım? Bunun benim için, şirket için değeri ne gibi bir anlayış. Öte yandan geliştirebilecekleri elbette iletişim, stratejik ilişki ağlarını yönetmek, dayanıklılığı geliştirmek gibi. Ama en az bu kadar önemli olan iki konu daha var. İkincisi erkeklerin Seyirci olmaktan çıkarak destekçi olması, müttefik olması çok önemli bu konuda. Kadın dünyasını anlamak, eşitlikçi anlayışı anlamak. Üçüncüsü de şirketlerin artık bu konuyla ilgili ölçülebilir bir gelişim planı oluşturmaları. Biz kadın liderleri nasıl destekleyeceğiz? Özellikle benim hikayemde de var olan bir şey, işte doğum iznine giden kadınlar 30 yıl önce de böyleydi ve bunu araştırma sırasında da tekrar gördüm 4 yıl önce. Döndüğümde işim beni bekliyor olacak mı endişesi kadınlarda çok ağır basıyor. Hatta en son araştırmamda duyduğum, hani çocuk yapmak istiyorum ama bunu mutlaka yöneticimle bir konuşmam lazım. Düşünebiliyor musunuz? Kişinin, bir kadının eşiyle planlayabileceği tek önemli konu diyebileceğimiz şey çocuk yapmaksa bunu önce gidip yöneticiyle konuşmak.
Kurumsal duruşumuz nedir efendim?
Evet, yani terfime bir şey olur mu, geri gelebilir miyim vesaire konuşmalarını yapmadan bunun planlamasını ben düşünemem diyerek. Tabii ki o zaman kadın liderin motivasyonundan da konuşuruz yukarıya çıkmak için. Çünkü aile hayatıyla beraber gidemeyeceğini zaten gizliden gizliye şirketlerde söylemiş oluyor.
Söyle.
Bu 30 yıl önce de dediğim gibi böyleydi ama askere gidip gelenleri sen bir askere git gel de seni terfi edelim. Ben kendim yaşadım. Arkadaşım askere gitti geldi. 2 derece yukarı çıktı. Ama ben iyi bir pazarlık yapamadığım için aynı şekilde istediğim pozisyona 3,5-4 yıl sonra geldim.
O pazarlık da çok önemli bir konu. Bana iş teklif ediyor yüksek rütbeli bir yönetici. Şimdi pazarlık etmeyecek misin dedi. Yok efendim, görevi kabul edip etmeyeceğimden emin değilim dedim. Böyle bir görev reddedilmez. Bak benden sana tavsiye, ama pazarlık etmeyeceksen ben de ona göre bir rakam yaparım. Çünkü alışılmış bu. Pazarlık etmek, kendini pazarlamak. Ben efendim şöyle iyi yaparım, böyle iyi yaparım. Altında kanıt olmasa da söyleyebiliyorlar. Bizim de bunu öğrenmemiz lazım kadın olarak herhalde.
Kesinlikle çok doğru bir nokta. Bununla ilgili de araştırmalar var. Bir tane Hewlett Packard İnsan Kaynakları Global Direktörü'nün anekdot olarak anlattığı var ama sonra bunun araştırması da yapılmış. Şöyle ki erkekler bir pozisyona Okey demek için, sözleşmeyi kabul etmek için ya da teklifi kabul etmek için o pozisyonu %60 hazırlarsa okey diyorlar. Kadınlar %100 hazır olmayı bekliyor o pozisyonu kabul etmek için. Ve o pozisyon onlara teklif edildiğinde çok hani büyük bir mahcubiyetle beni layık gördüler diye bakıyor. Halbuki erkekler daha hazır olmadan da o pozisyona başvurabiliyor ve sonrasında da evet böyle bir iş yapıyorsan bunun karşılığında ne var? Faydası ya da zararı ne olacak? Araştırmalar gösteriyor. Kadınlar çok uzun süre, 2019'da yapılan bir araştırma hatta, o zamana kadar sadece doğal olarak lider olduğuna inananlar liderlik yolculuğunda bir üst kademeyi düşünüyor. Ama erkekler söz konusu olduğunda ben bundan ne alırım? Bunun faydası ve yararları ne olabilir? Mutlaka buna bakıyorlar. Görev ve sorumluluk bilinci mesela kadınlarda daha çok gelişmiş. Erkeklerle karşılaştırdığımızda hani görev olarak verilirse yapıyorlar. Ama onun dışında kendilerine doğal lider olarak da kadınlar inanmıyor.
İnanmıyorlar. Bu da cesaret ve kitap okumakla, öyle mi?
Valla benim kitabımın önemli bir kısmı kadınları güçlendirmek ve yeteneklerine güven duymalarını sağlamak amacıyla bazı gerçekleri ortaya koyuyor. Beklentilerini değiştirmelerini ve daha fazlasını aslında isteyebileceklerini söylüyorum. Ve de kendi konumlarını ve rollerini de anlamalarını, şirketlerin stratejik dönüşümleri için kritik bir rol üstlendiklerini de anlatmak istiyorum.
Evet, kadınsız bir takım yetkinlikler eksik oluyor şirkette. Çünkü yani her kadın değil, her erkek değil ama iletişimde daha iyiler, çevre duyarlılığında daha iyiler, insan duyarlılığında daha iyiler, empati sahibiler ve finansal neticelere çok tutunarak yaşıyorlar ve sürdürülebilirliğe düşkünler.
Hı hı.
Sadece bu 5 özellik bir şirketin karar mekanizmasına girince o şirketin başarısı artıyor. Sizin kitabınızda da var böyle bir şey. Ne diyorsunuz? Yani şirket neticeleri için kadına ihtiyacımız var mı?
Kesinlikle birçok açıdan, ciro açısından, karlılık açısından, pazar payı açısından, inovasyona dayalı gelişme açısından, kültür değişimi açısından, bunların hepsi kadının üst konumlara geldiği şirketlerde diğerlerine göre ciddi oranda daha fazla. Bütün bunları rakamlarıyla zaten kitabımda da açıkladım.
Bunu şirketlerin görmesini istiyorum. Yani hem erkek liderlerin hem şirketlerin bunu görmesini ve bu stratejik bir zorunluluk olarak kadın liderliğini yukarıya taşırma gereğini görmelerini arzu ediyorum bu kitapla.
Görevi veriyorlar. Yani pek çok CFO kadın, pek çok çevre veya yönetim kurullarında çevreyle ve riskle ilgili konular kadın, İletişim kadın, insan kaynakları kadın. Ama kadını dinlemek karar mekanizmasında çok daha önemli olan, bu da henüz değişime ihtiyaç, muhtaç diye düşünüyorum.
Kesinlikle şöyle, yani hala yolumuz çok var tabii o eşit temsiliyet için. Bahsettiğiniz yine de çok az bir sayı. Dünya genelinde baktığımız zaman en çok insan kaynaklarının başında kadınları görebiliyoruz.
Çünkü aman gelmesinler, insan kaynağı da nedir? Halbuki insan kaynağı o şirketi başarıya götüren.
İşte pandemi ve sonrasında insan kaynaklarının inanılmaz önemi ortaya çıktı. Şu anda yeni jenerasyonun eski beklentilerden uzak isteklerini yönetmek, yetenekleri şirketlere çekmek ve tutmak açısından insan kaynaklarının çok büyük bir önemi var. Bununla beraber bunun ötesine geçmemiz gerektiği de yavaş yavaş anlaşılıyor.
Kesin.
Bahsettiğiniz sürdürülebilirlik ve finans aslında o şirketin geleceği insan kaynaklarıyla beraber. Diğerlerini azımsamak için değil ama kritik rol açısından. Dolayısıyla kadınlar burada oynayabilecekleri role de sahip çıkmalı. Yani bu iş kadınların kişisel gelişim yolculuğu işi değil. Bu iş hem kadınların ele alması gereken bir konu, hem bütün bu toplumsal beklentiler, roller, bilinçsiz ön yargıların varlığında güçlü erkeklere ihtiyacımız var. Toplumda değişiklik yapabilmek için organize bir şekilde şirketlerde değişimi gerçekleştirmemiz lazım. Ve son olarak ortamı sağlayan, o güvenli alanı veren şirketlerin kadın liderliğine sahip çıkması gerek ve bunun için de ölçülebilir hedefler koymalı. Çok güzel bir laf vardır, ölçülebilir şeyler değiştirilebilir. Dolayısıyla her şirketin ölçülebilir hedefler koyması, kadın liderliğini geliştirmek için kadınlara yönelik çalışmalar yapması bence büyük önem taşıyor. Bu anlamda en önemli kararlardan biri çocuk sahibi olduktan sonra verdikleri kararlar. Çoğu kadın yukarıya çıkmaktan vazgeçiyor bu dönemde.
Ben terfi teklif ettiğim bir şef veya yöneticiye, yönetici adayı değil yöneticiye, bu pozisyona ben seni uygun görüyorum dedi. Efendim dedi, Siz çok yukarıdasınız, görmüyorsunuz ama ben bu pozisyonu kabul etmiyorum. Neden dedim? Çünkü ben dedi tek başıma kızıma bakıyorum, eşim para vermiyor ve benim onu okutmam lazım. Okutabilmem için içeride kalmam lazım. İçeride kalabilmek için de bu pozisyon bana daha güvenli, daha yüksek pozisyonlar daha riskli oluyor. Ben burada kalayım, bana müsaade edin dedi. Ben böyle gece uyuyamadım. Yani bu bir sistemin sonucu herhalde kadının gördüğü, benim göremediğim. Herkes bir yüksek kademeye geçmek ister diye çalıştık, büyütüldük, öyle anladık ve istemiyor.
Hı hı, hı hı.
Çünkü endişe var hakikaten de üçgen organizasyonlar ve yükseldikçe aşağıya gitmek, dışarı çıkmak mümkün.
Hı hı.
Bu kadar net bir organizasyonda bunu anlatmışız kadına ve ben anlayamamışım, ondan 3-4 pozisyon yukarıdayım.
Hı hı.
Bunların idraki çok önemli.
Hı hı.
Kitabınız
Evet.
Amazon'dan alınıyor. O da bir başarı. Yani bir kadın yazarın Amazon'da kitabı olması çok güzel.
Teşekkür ederim.
Amazon'a koy diyorlar. Ay diyorum ben. Koyamadım. Ama siz orijinalini İngilizce yazdığınız için o çok büyük bir şans.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben hani sadece Türkiye değil dünyaya bu konuda söyleyeceğim şeyler olduğunu düşündüm. Bu kadar uluslararası çalışan bir insan olarak çalıştığım ülkelerdeki kadınlara destek olmak benim için önemliydi. İngilizce çıkarak bunu sağlayabilirdim. Bir de şöyle bir gerçek var pratik olarak. Kitabı Türkçe yazdığınızda İngilizceye çevirmek çok zor. Çünkü İngilizceye çeviren çok fazla çevirmen yok. Ama İngilizce yazdığınızda Türkçe'ye çeviren bulabiliyorsunuz. Bu da işin bir pratik boyutu. Benim deneyimimde kadın liderlerin karşılaştığı zorluklar bireysel anlamda, toplumsal anlamda ya da şirket örgütsel anlamda hemen hemen aynı bu kadar farklı ülkede. Benim deneyimimde İngiltere'de yaşayan bir üst düzey yönetici global pozisyona gideceği zaman, gitmek istediğinde bir üst düzey yöneticisi ona, "Aa, ben hiç böyle bir pozisyonla ilgilendiğini düşünmemiştim. Yani seyahat edeceğini, başka bir ülkeye gitmek isteyeceğini, dolayısıyla sana söylemedim" dedi. Kişi başvurduğunda pozisyona eşi de bu evliliğimizin sonu olabilir, gidip gelmeyi düşünmüyorsun herhalde dedi.
Dolayısıyla bunu İngiltere'de görünce, başka bir versiyonunu Hindistan'da görünce, başka bir versiyonunu Hollanda'da oturdukları muhitte çalışan kadın olmadığı için direktör bir üst düzey yöneticinin neredeyse akran zorbalığına maruz kaldığını da gördüm. O zaman dedim ki bu küresel bir sorun. Bu sadece Türkiye'nin sorunu değil.
Kesinlikle küresel. Burada ne oluyorsa her ülkede de oluyor. Tabii bir oran farkı var. Ama yine de biz şanslıyız diye düşünüyorum. Nedeni bir pazarımız var ve uluslararası şirketler o pazara ürün satmak için İngilizce bilen kadına ihtiyaçları var. Kadın güvenilir, kadın kararlara sadık ve kadın kararları alınmasında önemli bir etken. Siz bu kitaptan ne vermek istiyorsunuz? 3 şey söylerseniz kapatalım.
Kadınların yeteneklerine sarsılmaz bir güven duymalarını istiyorum bu kitapta. Ve birkaç tane geliştirecekleri, onlara katkıda bulunacak liderlik becerisi var. Onlar üzerinde onlara destek olmak istiyorum. İkincisi erkek müttefikler oluşturmak istiyorum şirketlerde. Çünkü toplumda da şirketlerde de rolleri var erkeklerin. Üçüncüsü de şirketlerin aktif rol oynamasını ve ölçülebilir hedeflerle kadın liderliğini desteklemelerini istiyorum. Benim üç mesajım bu olacak.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.